Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. Bugün sizlerle birlikte daha öncesinde sanırım hiç kanalda olmayan bir video ile karşınızdayım. Aram oynayacağım. Aram şimdiye kadar kanalda videosunu hiç atmamıştım. Bu arada biliyorsunuz büyük bir çekiliş başlattık. Şu ana kadarki kanalda yaptığım en büyük çekilişi yapıyoruz. iPhone yedi veriyoruz. Açıklama kısmındaki linkten Gleam'e ulaşabilirsiniz. Çekilişe katılmak için Papara'ya on beş saniyede kaydoluyorsunuz. Ve Papara'ya kayıt olmayanlar çekilişe katılmış sayılmıyor. Haberiniz olsun kankiler. Hepinize bol şans diliyorum. Ee, çıkmaz demeyin, boş geçmeyin, katılmanızı öneriyorum. Haberiniz olsun şimdiden ve zilean oynuyoruz. Soflu kardeşime buradan diss atıyorum. Gel bakalım Soflu, sen mi daha iyi zilean oynuyorsun ben mi diyerekten. Aramda bu arada zilean çok eğlenceli oluyor. <laughs> Anda gördüğünüz üzere üç kişi alan stun üzerine ayı gibi de bir hasar çıktı. Ve iki tane skor aldık tertemiz. Bugün aslında biliyorsunuz Ahri oynanış atacağız. Aslında bugün değil, Ahri oynanış atacağım Elması Doğru'nun sonraki bölümünde ama Ahri'yi birazcık trainlemek istiyorum. Yine ah yine sersemlettim lan. Sersemletemedim sanmıştım. Oo tertemiz ya. Abi zilean, zilean harbiden çok güçlü oluyor şeyde. Ee, aramda. Ama Soflu oynuyor olsa şimdi dağa taşa bombaları atıyor olurdu. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz. <laughs> Çaktırmayın ha, Soflu'ya söylemeyin. Sonra şikayet ediyorsunuz. Aha sersemlettim ve işte bir skor daha. Yalnız asist manyağı oldum. Neyse canımız sağ olsun. Yardır babacım. Ay tutturdum lan şeyi yine de. Tamam buradan yapıştır abi. Oo süper. Ben şunu bir sersemletemedim mi ya? Keşke sersemletebilseydim. <laughs> Sersemletemedim de ikisinin de hasarını yedi adam. Gerçi ben de bayağı hasar yedim oradan. Al bakalım kardeşim. İlk olarak Tanrıça aldım ki Q'lar zaten çok fazla vuruyor. Onlardan şey oluyor. Ee, nedir? Mana havuzumuz genişlesin zaten bol bol amacımız, tek amacımız Q atmak şu anda. Çok... Ya. Lan şu kalkan bir gitseydi. Tamam. Uçalım abi buradan. Yoksa pert olacağız. Alın lan bunu. Wow, ne yaptı o az önce anlamadım. Orianna topu benim benim bombam Orianna topunun üzerine mi gitti? Değişik vallahi ya. Bu arada kankiler, eğer videolar hoşunuza gidiyor ise like, like, beğeni atmayı unutmayın please. Thank you. Yapıştır. Dari'ye hız verdim. Tamam kardeş tamam. İyisin, süpersin. Bana da alıyorsun. İyi.
Ben Dari'ye bir hız daha vereyim. Aman. Şu Lee Sin'in bu arada bence e, kostümü turnuvalarda yasaklanacak. Atla lan. Atlasaydı ulti atacaktım. Kaç. Ulti. Al bakalım koçum. Aman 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 aman. Ben öldüm orada ama. Bizim Dareri. Oğlum bir tane skor verin lan. Soflu gibi oynuyorum ya. sıfır bir dokuz nedir? bin beş yüz para var. Baş melek asasını bitirelim değil mi? Yoksa Morello mu bitirsek ilk eşya? Sanki Morello biraz daha mantıklı baş melek asasından. Öyle yapalım. Yardır babacım. Geliyorum kekeler. Dari öldü galiba ya. Oha. Şunu al lan. Yardır. Yardır abicim. Nautilus'u hızlandırdım. Çok güzel. Onu da al. Adamsın ya. Çok güzel. Bir daha yavaşlattım bunu. Ölecek. Lops. İlk skorumu da almış bulunmaktayım. bir bir on. Mükemmel bir skorla. Valla kanaldaki ilk aram oyununun böyle güzel olması hoşuma gitti. Aram böyle kafa dinlemelik güzel oluyor ya. Bilmiyorum siz aram oynuyor musunuz? Bazıları sadece çok rekabetçi seviyor ve aram oynamıyor. Ki onlardan biri benim aslında. Çok nadir aram oynuyorum ama böyle kafa dağıtmak için de güzel olmuyor değil. Kafa dağıtmak demişken bu saçlardaki pertingenliğin sebebini söyleyeyim. Yine sular kesik ama bu sefer kötü saç günü kadar kötü bir saçım yok diye düşünüyorum. O yüzden böyle biraz dağınık da olsa idare edeceksiniz artık. Gelin gelin gelin. Ebediye almış manyağa bak. Ben şuraya atıyorum bombayı abi. Üzerine alınan artık. Ultim halen yok. Sen bir beni bıraksana eş. Adam beni zorluyor ya. Oy. O da öldü de. Ben de öldüm. Morello kardeşimize etçicik şey var. Ne kadar? yüz kırk altın eksiğimiz var. Ahri ile alakalı ha. Ahri'yi birazcık kasayım. Ee, kendim de birkaç el Ahri oynayayım. Ondan sonrasında bugün e, çok fazla antrenman yapacak vaktim olmadı açıkçası. Ondan dolayı Ahri videosunu sizlere daha layık, daha güzel bir video olsun diyerekten da, e, muhtemelen yarın atıyor olacağım. Yani zaten şey olur. Kanalda görürsünüz. Aman bizim adam bizim adam çok acayip düşük canlarla. Oy, süper oynayış. Yanlış kişiye mi ulti attım ben orada? <laughs> Evet, yanlış kişiye ulti attım. Nautilus çok büyüksün be birader. Yanlışlıkla ona attım şeyi ya. Ultiyi.
Al bakalım İrelia kardeş. Kuleyi mi aldık? O da olur. Bunu İrelia alsa ya. Onun almasını istiyorum yani. Al. Ay. Aa, ne yapıyor? Bana ulti atacaktı herhalde. Al. Benim bombamı ye onun yerine. O da iyidir. Bir tane top <laughs> atayım derken öldü adam ya. Yapıştır abicim, yapıştır. Hop. Onu yeseydi ikinciyi de atacaktım da. Şöyle atayım. Çok güzel. Ayı gibi canı inecek bak. Yarı can. Yani bunu sahip olduğu canın yarısı diyelim. Hadi hadi. Çok güzel ya. Ben buna hız verdim de kaçamadı Kog'Maw'dan sanırım derken ölmedi zaten. Okey. Ay ay aman. Amanın benim üzerime mi dalıyorsun sen tatlış Yasuo? Tatlış çocuk. Yapıştır abicim, yapıştır. Bayağı da tryhard bir aram oyunu oluyor. Kafama vurdu. Al bakalım. Bunu al. Aslında o Kog'Maw'ı biz alabiliriz ya. Bilmiyorum, Yasuo geldi ama. Bu işaret ne? Ne bu? Zilean deneyim biriktiriyor. Ha. Lan dur, şimdi değil, şimdi değil. Adama seviye atlatabiliyormuşum ya. Ondan bahsediyor sanırım. Ulti attım ha. Son salisede. Lan. O kadar son anda attım ki muhtemelen benim ee, takım arkadaşım da anlamadı ulti attığımı. Kardeşim ulti atma. Gerek kalmadı. Bizim Darari alıyor ve onların hepsini indirecek ha. Hadi bir Q. Bir Q çevir. Ay hiç can dolduramadı. Bir tanesinden bile can doldursa ona ulti at. Gerçi şey bitti. Pasifi bitti. Pasifi beş yük vuruyor ya. beş yük bırakıyor ya bir yerden bir noktadan sonra bir süre boyunca. bin sekiz yüz altın şu anda çok iyi abi. Lan dur, <laughs> yanlış şeyi alıyorduk. Yapıştır babacım. Tertemiz ya. Morelloco Mirikura. Go. Geldim kardeşlerim. Güzel kardeşlerim.
Oraya sanki böyle girmesek daha mı iyi bilmiyorum. Ben Orianna'nın topuyla adamların içine giriyorum. Amacım bu şu an. Eşin ultisini dojladık yanlışlıkla. O da olur abi. Bir üstüne atlayayım mı ben onun ya? Hadi. Belki gaza gelirler saldırırlar diye yemleyeyim dedim. Bu arada adamların şu anda neredeyse kazanma şansı sıfır ya. Çok hoşuma gitti. Yapıştır abi. Lan! Yardım edin bana. Yo, onu yemezler. Bunu al. Bunu yersin sen. Devam et. Aç da yeni inhibitörü. Ultim geldi bu arada. Ultiyle bir yemleme yapabiliriz. Şuna hız vereyim de asist alayım derken alamadım. Oha. Güzel abi. Mükemmel. Minyon yok şu anda. Hop. Aferin. Aferin. Lucian kardeşimizin sıçrası yok. Yardır abi. Oy. Eşin ultisi gelmiş midir? Ay. Oy. Oo, abi ne yapıyor? Irelia çıldırmış olmalı. Bunu alın. Ona top attım. Buradan kaçacağım ve o şey vurmadı ya. Yasuo'yu öldürtmeye çalışıyordum da. Bizim adama bırakayım mı şey? Go. Bir de buna bırakayım. <laughs> Bizimkilerin üzerinden şey bomba sektirerekten yapıyoruz işimizi artık. Abi üç üç yirmi üç gerçek bir sofluyum şu anda. Gerçek bir sofluyum. Aynen öyle. Dayı bir saniye. Onu çok deniyorsun da. Oo, kartopuna öldüm, saygı duydum. Saygı duydum, o kartopuyla skor almak kolay değil. Öldür lan onu bari. Hah. Güzel abi. Baş melek asasını bitirmiş bulunuyoruz. Ya ben böyle ya ben böyle bütün oyunları tryhard oynuyorum ya. Aramda da biraz tryhard oynadık. Sanırım. Hadi bir Q çevir ya. üçte üç. dörtte dört geliyor. Hepsi öldü. Wow, süper. Adam dört v bir girdi ve hepsini öldürdü. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Geliyorum karşım. Bu arada Lee Sin mi vurdu onu? Kule mi vurdu? Bilmiyorum ama. Go.
Hepsi doğdu adamların. Lan oğlum ya. Onu tutturabilsem öldürmüştük. E. Kardeş e. Şuna vurun lan. Oğlum adamın kafasına saat parçası atarak öldürdüm ya. Ben öleceğim değil mi burada? Iy, öldüm. Bizim adama bak, bizim adamın canını yüze indiriyorlar ve öldürmüyorlar. Ultiyi ona atmıştım kendime atmak yerine. Orada bir fail, fail flash oldu da. Haydi bakalım. Hadi Darari. Yapıştır ultiyi lan ona. Beklemesine gerek yoktu bence. Zaten ulti beş yükü otomatik açıyor ya. Ona Q tutturması lazım. Çok güzel. Ultisi dönmedi ama sanırım ya. Yok. O kadar yemedi. Geliyorum. Bizden sonra girmezse birlikte daha rahat iş yaparız. Hadi. Stunladım lan. Mükemmel. Bir daha hızlandırdım onu. Gerçek bir sofluyum şu anda ya. Takımına asist yapan çılgın bir sofluyum şu an. Dal ya dal. Ultim var ya. Çok acayip. Şöyle. Nice. Yapıştır bakalım Nautilus. Kardeşim onu yemezler de. Şu Lucian ultisini de yemek istemedim yani. Mükemmel. Vallahi helal olsun. Hızlandırdım. Minyonlar geliyor bizim. Mega minyonlar geliyor. Onlar geliyor. Atlılar geliyor. Önden giden atlılar. Yapıştır. Lan bu kule niye? Niye bana vurdu o kule? Yapıştır abi. Hadi ulti at. Hadi ulti at. Lütfen. Attı.
Vuruyorlar ya. İnhibitörleri bir daha çıktı adamların. Çok güzel abi. Helal olsun lan. Vallahi helal olsun. Onu da al. Helal. İrelia çılgın atıyor. G G well played diyelim. Güzel maçtı. Sanırım buradan biter. Emin değilim de. Bitmezse diye ben bir item alayım. Wow. Takım çıldırdı abi. Mükemmel. <laughs> Eşin yazdığına bak, terbiyesiz herif. Geldim abi. Ya nasıl ulti atmam ona? Attım ya. Çok değişik ya. Bizim Dari yine beş v bire girdi. yüz yedi tane skor var. Seviye Seviye atlatacağım. Orianna'yı atlatayım. on sekiz olsun. Vaserio. O abi. Dari'yi boostluyorum ya. Full artı full Dari'deyim. Yapıştır. Aa, bizim şey yüklenmiş bu arada. Ee, Serap'ın şefkati beş yük. Evet. Ee, kankalar maçın ve aynı zamanda yavaş yavaş da videonun burada sonuna geliyoruz. Ya bugün bir değişiklik olsun dedim. Böyle bir e, video yayınlayayım dedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenip bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.